Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size Fiat Egea iki bin yirmi bir model aracımızda yanan, e, partikül filtresinin ışığı, şu ekranda görmüş olduğunuz sarı partikül filtresinin ışığı neden yanar onu söyleyeceğim. Nasıl söndürülür onu da izah edeyim. E, yeni çıkan araçlarda partikül filtresi vardır. AdBlue dediğimiz, e, egzoz gazındaki azotu dışarıya atmaya yarayan renksiz bir sıvı kullanılır. Buna AdBlue denir. Benzin istasyonlarından falan alır. Aracımızın yakıt deposunun yanındaki AdBlue deposuna bunu ilave ederiz. Egea'larda beş litrelik bir AdBlue deposu vardır. Bu beş litrelik AdBlue nasıl yakıtı harcıyorsanız aynı şekilde AdBlue'yu da harcar sürüş performansınıza göre. Eğer AdBlue'nuz azaldıysa bu ışık yanabilir. Ya da egzoz partikülünüz dolduysa temizlemek için, araç kendi kendine temizlemek için bu ışık yanabilir. Bu ışık yandığı zaman ya AdBlue'nuz azalmıştır, tamamlamanız gerekir, ya da AdBlue'nuz tam ise, e, yakıt partikülünüz filtresi tıkanmıştır. Bunu da araç kendi kendine temizler. Temizleme işlemini nasıl yapar? Işık yandıktan sonra aracı çalışır vaziyette on beş dakika bekletirsiniz. Kendi kendine temizler ve söner. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmanızı ve videolarımın devamının gelmesi için like atmanızı rica ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimle.